Valla son durum benim e, akrabalarım da doğrusu burada mağdurlardı. En son mahkemelik olduklarını biliyorum.
Evet. Şu anda mahkemelikler değil mi hala?
E, evet, mahkemelik olduğunu biliyorum ve burada herhangi bir şey ilerlemedi. Yapıda herhangi bir ilerleme yok. Yaklaşık üç sene oldu. iki buçuk üç sene oldu. Yani mahkemelik olduklarını biliyorum ben sadece.
Mahkemelikler.
Evet. Kişilerin mahkemelik olduklarını biliyorum.
Hı hı.
Ee, işte diğer e, mağdur olan, asıl mağdur olan bir tane daha bina vardı.
Hı hı.
Onlarla anlaştılar diye biliyorum. Mağdur olan kişiler genelde kiracılar. Tabii onlar da kiracılar bazı farklı sivil toplum kuruluşlarından yardım falan aldılar.
Değil mi? Hı hı.
E, tabii şu anda hepsi yani mesela bir alım satım falan yapamıyorlar. Bir sıkıntı var yani burada.
Evet.
Şu an kayma var şu binada. Şuraya bakın, görüyorsunuz yani. Şu bina mesela yani alamazsın, satamazsın. Hepsi mağdur.
Aynen öyle.
Öyle bir mağduriyetlik var yani tüm mahalle olarak. Yani e, e, tabii tehlikeli yani. Tehlikeli olmasa bu şekilde görüyorum yani, şekilde gözüküyor yani. Yani buralar açıkçası şey zamanla yani kentsel dönüşüm adı altında toparlanır.
Bir şey olursa.
Zaten yeni bina yeniydi. Şu bina yeni, bu da yeni.
Hı hı.
Bu bina bu bundan sonra yap. Arda Turan'ın kendisi e, ilgilenmez yani. Onun şey avukatları falan işte o şekilde ilgileniyor. Yani ben bir, ben bir gün hani burada Arda Turan geldi işte semt sakinleriyle falan görüştü falan filan.
Hiç böyle...
Ne gördüm ne duydum. O, o, o konuda bir ilgilenme yok yani. Ben burada görmedim.
Anladım.
Hı? E, zaten ilgilenilmiş olsa da mahkemelik olmazlar. Mahkemelik yani mağduruz derken benim yani burada oturan benim ailemden e, kişiler var. Üç tane dairemiz var bizim. Yok yani şimdi satarsak mimlenmiş yani nasıl satacağız? Yani toplu bir şey yapılması gerekiyor. Ramazan Ablay.
Peki, teşekkür ederim.
Güzel. Bina e, böyle mi yapılmış? Onu ben bir görmem lazım. Yani en mağdur olan bu kısım olur doğrusu.
Evet.
Daha fazla mağdur olur.
Abi abi bizi de çeksene. Sen yukarı geç. Sen aşağı gel yukarı. Yakalayabilirsen tut.
Hadi beni gel oğlum.
Sonra da bizim silahımız tehlike.
Tehlikeli bura bütün zaman.
Yavaş yavaş. Hadi.
Murat geliyor. Ha geliyor, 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 geliyor. Girme, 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 girme. Abi girme. Bina çöktü, bina çöktü arkadaşlar.
Ben sosyal medyayı takip etmiyorum. Yani o algı işinde gerçekten o kadar yokum. Sadece burası benim yuvam. İnsanlar istedikleri kadar ıslıklayabilirler. Canları sağ olsun. Biraz önce röportajda da söyledim. Hayatımızın birçok kısmında gençlikte böyle hatalar yaptık ama ben hayatımı Allah için yaşıyorum ve Allah biliyor gerçekleri. Kalbimdekini de. O yüzden biz de bazı şeyler mezara gider. Hiç önemli değil. Canları sağ olsun dediğim gibi. Normalde buraya geliyoruz başka formayla. Islıklayacaklar, protesto da edecekler. O yüzden problem yok.
Yani sen üzüldün mü? Çünkü sonuçta sen de Galatasaray'a gelmek için Bekliyor muydun?
Yok, hiç üzülmedim. Yok, hiç üzülmedim. Hiç. Bekliyordum tabii. Alışım zaten. Türkiye'nin her yerinde ıslıklanıyorum. yüz kere milli olmuş. Avrupa'da on bir tane kupa kazanmış biri. Türkiye'nin her yerinde ıslıklanıyor. Güzel bir şey bu. İnşallah işte Cengizler, Enesler bunları yaşamazlar. Yani çok problem değil. Ben mutluyum, keyfim yerinde. Çünkü futbolun oynandığı, futbolun düşünüldüğü insanlarla beraberim. Küçük de olsa biz mutluyuz. İnsanların beni koyduğu kılıfa değil de bana değer veren insanlarla beraberim. Beni isteyen. O yüzden hiç problem yok arkadaşlar gerçekten. Zor mu? Aa, zor tabii ki. Evimize geliyoruz. Burası biz burada büyüdük. Bir sürü hocamız var. Halini hatırını sorduğumuz hala. Yani o yüzden çok problem değil.
Uğurumuz oldu.